Merhaba arkadaşlar, yeni bir karşınızdayız. Bugün Minecraft Survival'ın kaçıncı bölümüydü? Dördüncü bölümü herhalde. Evet, şimdi ne oldu ben size anlatayım. Bilgisayarıma format attım. Atmaz olaydım. Nereden bileydim? Dosyaları kaldırmadan atacaktım. Attık. Bilin bakalım sonra ne oldu? Bak, Minecraft silinmiş. Evet arkadaşlar, sonradan yeniden yükledim. Ve işte böyle. Kaçıyor, bak bak bak. Evet, ondan sonra işte böyle her şeyim gitmişti. Yeniden yapacağız her şeyi. Dur şunu keseyim. Kaçma lan, gel. Heh. Tamamdır. İlk önce biraz bir ağaç kesmemiz lazım. İtemler filan yapacağız. Lan açık. Tamam. Hop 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 hop. Şunları kırayım hemen. Ondan sonra zaten ne oldu lan? Ne oluyor lan? Kırdım kırdım, yeniden geldi. Lan. Kırıyorum, yeniden geliyor. Ne oluyor lan? Abi yürü, başka bir ağaca gidelim, yürü. Şunu yapalım. Bunda da aynısı olursa. Lan. Oğlum ne oluyor lan? Kırıyorum bak, bir tane daha geliyor. İki kere kıracağız demek ki. Dur bakayım. Bak. İnanılmaz bir şey. İlk kez görüyorum böyle bir şeyi. Gerçekten ilk kez görüyorum. Bug mu var ne olduysa. Bak kırdım, yeniden geldi. Gördünüz mü? Bak. Tamam. Şöyle gidelim. Ha arkadaşlar, bu arada çekilişimiz. Bunları size duyurdum ben çekilişimi. 50 abone olduğumuzda kanalımız, yani 50 abone olduğunda hemen bir çekiliş yapacağız. Çekilişe katılmak istiyorsanız çekiliş videomuzun altına yorum yapıyorsunuz katılıyorum diye. Bu arada da videolarımızı likelamayı ve izlemeyi unutmayın. Yorumlarınızı da eksik etmeyin arkadaşlar. Kanalım 13 abone, dur 13 abone ise ne olacak? 13, dur lan, kalbim ağrıdı.
Ya işte 50'den 10 çıkarttın işte o. Hop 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 hop. Dur lan, yanlış yaptık, ben bunları şey zannettim. Crafting table'ımızı koyalım şuraya. Hop. İlk önce ne yapayım? Biraz çubuk yapmamız lazım. Yarıya böl, oraya koy. Aa, bunu da buraya koy. Tamam, çubuklarımızı alalım. Tamam, bu kadar yeter. Bunları koy şuraya. Ama biraz da şey falan yapmamız lazım. Dur, şunları koyayım hemen. Böyle. Ondan sonra şunu çıkart. Buraya buraya. Ne çıktı? Bu çıktı. Bunu al böyle. Balta yapayım hatta bununla. Dur, bunu çıkart. Tamamdır. Sonra ne var? Kılıç. Dur lan, kılıcı yanlış yaptık herhalde. Yok abi, böyleymiş. Kılıcımı da alayım. Tamamdır. Şu crafting table'ı kıralım. Bunu kır. Bak yine aynı şey oldu arkadaşlar. Neden oluyor böyle anlamıyorum. Şunu da alayım. Dur bakayım. Baltayı al elime. Aldık baltayı, kes. Yine aynı şey. Aa, bu sefer olmadı. Yine bug'da kalıyor, anladım. Bu bug'da kalıyor, anladım ben. Şöyle. Şunu da. Hop. Böyle hızlıca kıralım de bug'da kalması daha güzel olur. Bir başımıza bug eksik. Bug da oldu. Şunları da şöyle kırayım. Hop. Bunları da kır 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 kır. Tamamdır, şöyle hop gidelim oralara. Bunu, o buraya bir tane kırmışız ya lan. Tamam, bu gitti arkadaşlar artık oyunu yeni eklediğim için bu olabilir. Kusura bakmayın. Ama gerçekten çok üzüldüm ya. Cidden format atmaz olaydım. Hatta bu bölümün başlarında format atmaz olaydım yazacağım. Şimdi görürsünüz. Format atmaz olaydım. Direkt koyacağım.
Ya daha doğrusu atmaz olaydım yazarız ya. Kırayım bunları. Bu arada arkadaşlar görüntülenmelerimiz falan bayağı çoğalıyor. Bir Euro Truck 3. bölüm mü lan, yok. %100 hasar koyduğum kaçıncı bölüm olduğunu hatırlamıyorum. İşte o bayağı yüzün üstüne geçmiş görüntülenmesi. Hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Aslında abone olanlara teşekkür ederim. İzleyip abone olmayanlar var ya. Ben sizin abone olun arkadaşlar. Abonelerinizi eksik etmeyin. Kıracağım bunları da. Dur ha, balta. Kaç tane şeyimiz oldu acaba odunumuz? Dur şimdi ben ona bakarım. 64 desek bunu. Tamam yeter bana, 64 tane yeter. Ha bu gitti, kaç olmuş? 49. Crafting table'ı koy hemen şuraya bir yere. Dur ne yapacaktım, balta? Yok yanlış oldu. Şunu koy koy. 3 tane balta yeter. Şunları da koyduk mu? Tamam. Bunu da koy. Bunu da koy. Bir tane daha çıkmıyor muydu lan? Yok, dur. Şunu da lan. Tövbe estağfurullah. Küfür ettirecekler onu illaha billaha. Şu toprağı da at şuraya ya. Tamamdır. Bunu kırmışım, <laughs> boşuna kırmaya çalışıyorum. Var mı böyle bir şey ya? Hop. Bunları böyle kıralım. Bak yine bu oldu gördüğünüz gibi. Bu olmasın istemiyorum ya. Bu istemiyorum ya. Ya o, aa bak yine. Senin ben tekme atarım kafana. Lan. Bana küfür ettirecek ya bak. Bana küfür ettirecek ya bak. Amacı o ya. Ben videoda küfür ettiririm ya. Gördünüz değil mi bak. Bak şimdi. Şimdi gidecek bu. Böyle bir bu. Aha, 3 tane koyunumu da buldum. 3 tane günümü de buldum işte. Çık dışarı, çık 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 çık. Orada ne yapıyorsun sen ya? Ha koyuncu. Biz çiftçiyiz, keseceğiz seni. Ya cidden bu kötü yani. Bu Allah düşmanımın başına vermesin. Kötü yani. Baksana abi.
Ben hiç beğenmedim ya. Bu ya, bu ya. Ya bu bug neden benim başıma geliyor ya? Aha gitti bu galiba. Bugum gitti, tamamdır. Tamamdır, tamamdır. Şunu da kıracağım. Ondan sonra gideceğim. Bir böyle bir deniz kenarı gibi bir yere gideriz. Artık evimizi yaparız. Ama atım matım hiçbir şeyim yok. Üzüldüm. Atlarım yok. Yürü gidelim ya. Yürü ya. Yürü. Yürü. Zıpla. Şurası güzel bir şeye benziyor. Bir yere benziyor. Ha, ne dersiniz? Dur bakalım, çıkalım, bir keşif yapalım. Gezelim, tozalım. Ondan sonra evimizi yapalım. Eve karı kız atalım. Bitsin olay. Şunu da şöyle keseyim. 8, dur lan 9, lan 8. Heh. Hayırdır, ver siz bana. Bunlardan da kitaplık yaparız artık. Ne oluyor dedim, ölmedi. Dur bakayım. Böyle devam. Şuraya yaparız artık evimizi. Kötü bir yerde doğdum ama olsun. Şu karşıya yapacağım evimi. Şu tavukçukları da öldüreceğim. Şu tavukçukları da öldürelim. Aha. Atopotlar. Onlardan bir şey düşüyor mu acaba? Dur lan. Hiç öldürmedim vallahi. Dur, kes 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 kes. Ne düştü bakayım? Mürekkep kesesi. Hı. Sizden düşeceği de bu çıkar işte. Aha şeyi. Ne oluyor lan? Bir şey oldu zannettim. Yok arkadaşlar, burası kötü bir yer. Burası çok kötü bir yer. Şimdi şuradan da biraz da kömür. İyi gider. Hop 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 hop. Böyle kömürleri de kırak. Hop. Kır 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 kır. Ya dur, hatta demir itemlerimi yapayım. Şunları kır kır kır. Dur şunları kır hemen. Demir itemlerimizi yapalım. Evimiz olmadan itemlerimizi de yapalım. Artık sokak çocuğu olacağız. Daha doğrusu sokak oyuncusu. Sokaklarda hep kalkarız. Yapacak bir şey yok çünkü arkadaşlar. İyi craft table oldu. Anasını satayım. Ne oluyor lan?
Uy. Öldürüyorlardı. Vallahi gidiyordum ha. Az kalsın gidiyordum. Aha gece de oluyor yavaştan. Tamam yeter zaten bu kadar. Arkadaşlar bence buralar güzel bir yere benziyor. Vallahi buradan ben buradan taş. Aha tavşan. Seni öldürmeyeceğim lan. Seni öldürmeyeceğim. Aha ama bunları öldürürüz. Dur 8. Vay zıplaya zıplaya kaçıyor. Oo, ne. Hemen arkadaşlar evimi ben şuraya yapıyorum. Ben evimi buraya yapıyorum. Ha şuraya. Aha buraya. Aha şuraya. Aha buraya yaptım bile. Ama ilk önce bir crafting table. Koy bunu buraya. 3. Bunu koy. Koy lan bunu. Bunu da koy. Bunu da buraya koy diyeceğim de olmaz. Tamam şimdi bunları buraya. Bunu buraya koy. Bunu buraya koy. Doldur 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 doldur. Aa gitti. Bas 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 hızlı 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 hızlı. Lan hadi lan. Ha doldu. Şimdi şunu al. Hop. Şöyle küçük bir ev yapacağım ilk bölümde olduğu gibi. Şöyle. Hı hı. Bunları da doldur bakalım. Kaç tane oldu? 49. Tamam. Oo gece de oldu ben. Hemen hemen bir evimi yapayım. Zombiler. Aha geliyorlar. Hemen crafting table. Yatak, hemen bir yatağımı kurayım. Hemen. Dur lan onu niye aldık ya? Lan dur ha. Lan. Yatalım. Yat yat yat. Ha. Hemen yatayım, sabah olsun kalkayım. Aha sabah. Tamamdır. Hemen bir evimi yapayım ben. Şunları şuraları, şunları şuraya, şunu da, şunu da, hop, bunu da, bunu koy, bunu al. Hop. Hop, hop. Hemen hızlı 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 hızlı. Hop.
Hop şöyle. Ben senin hızlı hızlı hemen şöyle şunları da koy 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 koy. Ha ağzına. Yapmaya çalıştığım şey olmadı. Crafting table. Hı. Hadi bunları da şöyle dağıt birer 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 birer. Hop, 6 tane merdivenimiz oldu. Merdiveni al hemen şunun yerine şunu at. Hop. Bunu da koy. Bunu da koy. Bunu da koy. Aha, 4. Bunu da koy. Dur. Şöyle şunları da hızlı hızlı koyayım. Koy, ha bitti. Koysana lan diyecektim bir an. Sonradan birden bakınca anladık. Aha, şunları da. Bunları da böyle kale gibi yapalım. Korsunlar. Ay, yanlış koyduk. Hop. Bunu da buraya tamamdır. Korkun bizden. Lan yok lan, bu benim hani şeyim zıplama parkur gibi oldu bak. Hop hop. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Ay ay düştük be. Ne oluyor lan? Dur bakalım. Şimdi ne yapmamız gerek? Bir düşünelim. Neler neler yapacağız. Ben bir et yiyeyim en iyisi. Dur lan, et hangisi? Çiğ inek eti yiyek. Şöyle oy dur. Bu müzik nereden çıktı lan? Saçma sapan müzikler dinleyemeyiz. Kusura bakmayın. Bunu al 2. Bunu hemen.
Hı hı, dur. Şimdi şuradan çıkalım. Hop, böyle mi kaçsak, böyle mi kaçsak, böyle mi? Dur lan, şuradan bir çıkayım ben. Aa, gitti. Dur. Tamamdır. Çık, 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 çık. Arkadaşlar, şimdi ne yapmamız gerek? Şimdi kapı yapmamız gerek. Doğru. Aa, buraya şey yaptıkmışız ya. Ben de açacağım yere tüküreyim ya. Of. Kapıyı da kırdık lan. Şimdi crafting table'ı al. Crafting table attım da. Şu 1 2 dur 2 2 2 2 2 2. Bunu alalım, hemen buraya koyalım. Bunu hemen şuraya koyalım. Buraya koyarız biz de. Dur hemen ne yapmamız gerek? Kapı. Dın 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 dın. Dı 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 dın dın dın. Dı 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 dın dın dın. Allah seni kahretmesin. Allah seni kahretmesin. Allah seni kahretmesin. Şimdi koyalım. Şimdi arkadaşlar çok güzel bir yere evimi yaptım bence. Madenlerin ortasına, taşların ortasına. Çok güzel oldu bence. Hemen git. Dur, taş işlemlerimizi yapacaktık da. Hemen bir tane şey yapmam yeter. Neydi lan onun adı? O, kazma yapayım yeter ya. Kazma da öyle yapılmıyor ki abi, ben ne yapıyorum? Dun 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 day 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 day. Oley! Chest yapmam lazım. Chest, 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 chest. Akşam oluyor. Bekleyin arkadaşlar. Azıcık zaman geçirelim. Akşam olsun. Ondan sonra ne yapacağız? Hemen yatacağım. Azıcık beklememiz lazım artık. Ama durun, bir chest yapalım. Chest. Dur lan. Dur, ne yapacağız? Chest yapacağız. Ne yapacağız? Chest yapacağız. Ne yapacağız? Chest'imizi hemen hazır, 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 hazır. Chest'imi hemen yapayım. Bir tane daha chest yapayım.
Bunları koy buraya. Al bunu da. Tamamdır. Bunları da al lan. Bunları niye atıyorsun? Ha? Bunu at. Bunu al. Chest'imin bir tanesini şuraya koyayım. Tamamdır şimdi. Kırık taş. Taşları buraya koyacağız. Etme ihtiyaç yok. Tavuğa da ihtiyaç yok. Balta malta bunlar kaldır. Şunları da hop hop. Bunlar kalsın. Bunları da kaldır. Bunlar da zaten hiç ihtiyacım olmayan bir şeydi. Ama oldu. Nasıl oldu? Oldu. Deri de lazım olur. Kitaplık mitaplık yaparken lazım olan şeylerden. Et. Hemen bunun altına kömür. Ha dur. Meşale yapalım dur. Bu kalsın. Şu da kalsın. Şunu bırak. Şunu da bırak. Şunu da bırak. Şunu da bırak. Hop. Şunu da bırak. Şunu da. Lan bunları da bırak. Lan bunları da bırak. Ne lan? Chest. Bunu alta koyduk herhalde. Bunu da işte koyduk. Tamamdır. Dur, 9 tane koyma. Bir tane lan, bir tanesini alacağız. Heh. Ve şunu da şuraya koy. Hatta bir tane daha al. Bunu da al. Şunları da at bakayım yere, şimdi al. Almadım lan onları. Chest'e koy. Akşam niye olmuyor lan? Daha sabahymış. Daha sabahymış, sabahymış, sabahymış. Daha sabahymış, sabahmış, sabahmış. Ama bak yine buraya gitti. Kır kır kır. Hop. Bunlar da kır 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 kır. Ama kömürler daha şey. Daha daha şey, daha şey, daha şey, daha daha şey, daha daha. Bunları kıracağız. Arkadaşlar hatırlattığım gibi çekiliş. En güzel şey çekiliş. Çekilişimizi yaptık. Yapmadık lan, nereye yaptık? Ha, çekiliş yapacağız biliyorsunuz ki. Ben elimden geldiği kadar duyurdum. Duymayanlar da artık yapacak bir şey yok. Kanalım 13 abone, hemen nasıl desem, kaç abone olduğunda yaparız? 50 abone olduğunda yapacağım zaten de. 50 abone olduğunda birinciye GTA 5 CD'si, ikinciye hatta Minecraft Premium de olabilir. Bir şey olmaz, belli olmaz. İkinciye neydi lan? CSGO. Üçüncüye de Euro Truck Simulator. Hadi dördün yok, hatta Minecraft Premium çekiliş de anasını satayım. Yok lan, Minecraft'ı boş ver. Minecraft'ı boş ver abi, boş ver. Minecraft, Minecraft, Minecraft. Evet arkadaşlar, yatıyorum. Ve videomuz burada bitiyor arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bu video burada bitiyor. Çekiliş şeylerimizi zaten biliyorsunuz. Ne bileyim işte, her şeyi biliyorsunuz. Hadi arkadaşlar, hepinize iyi günler.